Dehre gelenin her biri bir kâr ile gitti. Mümin olanın cümlesi ebrâr ile gitti. İbadet. Dehre gelen her birisi bir kârla gitti. Mümin olanlar da ibadet yaparak gittiler. Dehr dünya, yani bu dünyaya gelenlerin her birisi bir kâr işledi gitti ama mümin olanlar ibadet işledi gitti. Ol kimseye kim emre, ol kimseye ki kim emeti. Ol kimseye ki kim ermedi eltâf-ı inayet. Zulmette kalıp zümre-i füccârla gitti. Kimseye hidayet ermedi. Onlar füccar. Küfürde, facir fücur küfürde kaldılar. Füccar, küfür, füccar, küfür, küfür isteyerek gittiler. Anlar ki özün kurtaramaz nefsin elinden, Girdaba düşüp âlem-i devvâr ile gitti. Ah, kal ehli dahi kalını görmedi hala. Kal ehli kaldılar. Kal ehlini hala çevirmedi, çevirmediler. Kal ehli dahi halın kalını görmedi hala. Kesrette kalıp alem ağyar ile gitti. Mecnûn'u görün oldu kamu dillere destan. Leyla diyerek ahırı ol zar ile gitti. Ferhâd dahi Şirin için dağları deldi. Verdi serini o da o ikrarla gitti. Bülbül dahi feryat edip gül budağında, lâl oldu dili görmedin ol hâr ile gittin.
Doğru. Bu bülbülün bile bir ay ötmesi gülün domurunu bekliyor ki açsın. Ötermiş, ötermiş, ötermiş onu. O gül açacağı zaman bir gaflet alıyor onun gözünü. Bakın gözünü açmış. Ay göremedim diye yine öbür domuru bekler bir sefer. Öbürü ötermiş, ötermiş, göreceğim diye. Onu da göremiyor. İşte bak. Bülbül dahi feryat ederek gül budağında lal oldu, dili görmedi. Ol har dahi, ol harın har ile gitti. Yani bir gül dalında öte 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 lal oldu, gülü göremedi, harını gördü. Lal oldu.
Pervaneyi gör, şem'i görüp canını attı. Mahvetti dahi ol nar ile gitti. İzhar edememi, İzhar ediben eyledi devayı enel hak. Mansur'u görün ol dahi ol dar ile gitti.
Bir dar ile gitti.
Ol serverimiz Ahmed Muhammed mehbubum. Ol serverimiz Ahmed Mahmud Muhammed. O Sure-i İsrail'e, o Sure-i İsrail'e dahi esrar ile gel. O Sure-i İsrail'e,
İsrail. Bakın oraya bu böyle yanlış olmuş. O Sure-i İsra.
O Sure-i İsra'daki esrar ile gitti.
Subhanallah, Esra şey var ya suresi. O da. Yani şey işte, miraca çıktı.
Hem alimi kamiller ile bunca veliler. Bunlar dahi her biri bir esrar ile gitti. Tebliğ ederek bizlere ahkamını hakkın. Bu zümre-i kamızı rüyeti didar ile gitti. Sami gibi sultana kıldı kılardan sıdkına biat. O rüyayı Muhammed'deki envar ile gittim. Salih ise hep benliğini pirine verdi. Çıktı aradan vuslatının didar ile gitti.
Yeter öyle geçeyim. Saatini geçeyim.